Merhabalar sevgili örgü severler. Bugün beşinci dersimizde amigurumi için en önemli temeli öğreneceğiz. Sihirli halka, Magic Ring ya da amigurumi halkası. Bu teknik dairesel örgülerin başlangıç noktasıdır. Yani oyuncaklar, çiçek motifleri, bardak altlıkları veya şapkalar gibi her dairesel projenin ilk adımı. Şimdi malzemelerimize bakalım. Bugün ihtiyacımız olan şeyler çok basit. Bir iplik, ince ya da orta kalınlıkta bir ip tercih edebilirsiniz. Yeni başlayanlar için orta kalınlıkta ip daha kolay olur. Çünkü hem ilmekleri net görürsünüz hem de sökmek kolay olur. Bir tığ ipliğinize uygun boyda olmalı. Mesela bu ip için ben üç numara tığ kullanıyorum. Siz elinizin rahat ettiği tığı seçebilirsiniz. Çok kalın ya da çok ince olmasın yeter. Ve tabii ki bir makas örgünüz bittiğinde ipi kesmek için. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi çok basit ve ulaşılabilir malzemelerle başlıyoruz. Şimdi örgümüze geçelim. İpliği işaret parmağınızın etrafına bir tur dolayın. Tığı halkadan geçirip ipi alın ve küçük bir ilmek oluşturun. Bu bizim sihirli halkamızın temeli olacak. Halkanın içine bir zincir çekiyoruz. Bu yükseltme ilmeği. Şimdi altı sık iğne yapıyoruz. Altı sık iğneden sonra ipi hafifçe çekiyoruz ve halkanın ortası tamamen kapanıyor. Bu yüzden adına sihirli halka deniyor. Sonra ilk sık iğneye batıp ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Ve işte amigurumi dairemizin ilk sırası tamamlandı. Sık iğne ve ilmek kaydırmayı nasıl yaptığımızı önceki derslerde detaylıca öğrenmiştik. Eğer unuttuysanız hiç merak etmeyin. Önceki derslerin linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilir, adım adım hatırlayabilirsiniz. Şimdi dairemizi büyüteceğiz. Bunun için bir önceki sıradaki her ilmeğin içine iki sık iğne yapıyoruz. Yani tığı ilk ilmeğe batırıyoruz, bir sık iğne örüyoruz. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyoruz ve bu işlemi her ilmekte tekrarlıyoruz. Sıranın sonunda toplamda on iki ilmeğimiz olacak.
Gördüğünüz gibi dairemiz yavaş yavaş büyüyor ve çok düzgün bir şekil alıyor. Bu yöntemle amigurumi projeleriniz için mükemmel bir taban oluşturmuş oluyorsunuz. Eğer ortadaki delik kapanmıyorsa ipi biraz daha çekin ama çok sert çekmeyin, ip kopabilir. İlk birkaç denemede zorlanabilirsiniz ama merak etmeyin, birkaç tekrar sonra eliniz alışacak. Ve işte sihirli halkayı öğrendiniz. Bu teknik her amigurumi oyuncağın kalbidir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda ilk sihirli halkanızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize ve ellerinize iyi bakın. Görüşmek üzere.